İkinci sınıf birinci tema Erdemler Şenlikli bir akşam yemeği Okuldan döndüğümde annem evde yoktu. Neyse ki evin anahtarı her zaman yanımda çantamın bir köşesindedir. Ben içeri girdikten sonra annem aradı. Akşam ev misafir geleceğini ablama okuldan gelince patatesleri soymasını kıymayı dolaptan çıkarmasını ve salata yapmasını söylememi istedi. Ablam geldiğinde annemin söylediklerini ona ilettim. Ablam gel anneme bir sürpriz yapalım. Annem gelmeden her şeyi biz hazırlayalım dedi. Ablamın teklifini sevinçle kabul ettim. İş bölüm yaptık. Ben patatesleri soydum. Patates soymanın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ablam köfteyi yaptı salata hazırladı. Akşam yemekte 8 kişi olacaktık. Sekiz kişilik sofrayı hazırlamak hiç de kolay olmadı. En sonunda tabakları, çatalları, bıçakları, kaşıkları ve peçeteleri sofraya yerleştirdim. Sıra köfte ve patatesi kızartmaya geldi. Ablama onları ben kızartayım dedim ama kabul etmedi. Kızartma kokusu eve yayılmıştı ki annem geldi. Annem telaşlandı. Ya bir yeriniz yaksaydınız dedi. Babam misafirlerin bugün değil yarın geleceklerini söyledi. Annem mutfaktan çıkıp yarın akşam mı gelecekler dedi. Sonra X birden gülmeye başladı. Bugün hepimiz çok çalışmış ve kurt gibi acıkmıştık. Soframızda her şeyle hazırdı hemen oturduk. Masa örtüsü biraz yemek örtülmüştü. Tabak, çatal ve bıçaklar pek güzel sıralanmamıştı. Köfteler şakılsızdı. İçleri de pek iyi pişmemişti. Patatesler eğri büğrü kesilmiş ve fazla kızarmıştı. Salata da zeytinyağının içinde yüzüyordu. Ama olsun önemli olan lezzetliydi. Lezzetleri ehne yalan söylemeli Annemin yaptıklarına pek benzemiyordu ama annem de babam da çok beğendiler. Çoktandır böyle şenlikli bir yemek yememiştik. Ayla Çınaroğlu